Bir gün Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh Hazretleri biliyorsunuz büyük sahabedir. Sahabenin nesinden? En zenginlerinden. Ama Allah'ın yoluna da ne vermiş mübarek? Malının çoğunu vermiş. Ona ne dedi biliyor musun? Ya Abdurrahman İbni Avf, ey Abdurrahman İbni Avf, inneke minel agniya, sen zenginlerdensin dedi. Zenginlerden olduğun için de velen tedhulel cennete illa zahfa, cennete sen zor girersin dedi. Ancak sürüne sürüne gidersin dedi. Allah Allah. Bir hadis-i şerifte de vardır bu. Yine buyuruyor, mahşerde kendimi görüyorum. Beni bütün ümmetimle tartıya koydular. Ben bütün ümmetimden ağır geldim. Sonra Ebu Bekir Sıddık'ı tarttılar, o da bütün ümmetimden ağır geldi. Sonra Hazreti Ömer'i tarttılar, o da, yalnız Ebu Bekir Sıddık'ı çıkarttılar. Çünkü o kefeye konmadı. O da bütün ümmetimden ağır geldi. Geri kalan ümmetime. Bunun üzerine baktım, ümmetimi tek tek gördüm, sahabelerimi, Abdurrahman İbni Avf'ı göremedim. Çok uzun zaman sonra nerede acaba, ebedi göremeyeceğim derken Abdurrahman İbni Avf çıka geldi. Dedi ya Resulallah, o kadar korktum ki ebediyen seni bir daha göremeyeceğim zannettim. Nerede kaldın dedi. Malımın çokluğundan bir hesaba çekildim ki dedi, siz çoktan cennete gittiniz, ben hala mahşerde hesaba çekileceğim diye ve bir daha Resulullah'ı ebedi göremeyeceğim diye korktum. Ancak hesabımı verdim de geldim dedi. Resulullah ona buyurdu ki sen zenginsin, onun için cennete giremezsin deyince Abdurrahman İbn Avf Hazretleri çok korktu. Aynı o nene gibi üzüldü, perişan oldu. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz ona ne buyurdu? Ya İbn Avf, ekridillâhe yutluk kademeyk. Ey Abdurrahman İbn Avf, cennete girmek istiyorsan sürünmeden direktman jet gibi Allah'a borç ver, ödünç ver, Allah ayaklarını salıversin dedi. Ne demek istedi? Dünyada Allah'ın yoluna yardım edersen ayaklarını Mevla ne yapacak? Cennete salacak. Vermesen ayaklarını yürütmeyecek, seni süründürecek dedi. Efendim kardeşlerim, bugün dinimizin gelmesi için alimler yetiştirmemiz lazım. Alimler yetiştirmemiz için medreseler yapmamız lazım. Bu ümmetin derdine düşmüşüz, Allah'ın bu dertten ayırmasın. Dünyanın her tarafına hoca cemaati göndermemiz lazım. Kur'an'ı, sünneti anlatanları yetiştirmemiz lazım. Biz faniyiz, ölüp gideceğiz, arkamızı boş bırakmamamız lazım. Bak, bitti ömrümüz. Şimdi kaç sene daha yaşayacağız? Ne zaman bu hoca cemaatini yetiştireceğiz? Allah'a borç verin, Allah ayaklarınızı salsın inşallah.